Dördüncü Mehmet. Sultan İbrahim'in Hatice Turhan Sultan'dan doğma oğludur. bin altı yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğdu. sekiz Ağustos bin altı yüz kırk sekizde tahta geçtiğinde henüz yedi yaşındaydı. Devlet yönetimi saray ağalarının ve Kösem Sultan'ın eline geçti. Devlet düzeni iyiden iyiye bozulmuştu. Köprülü Mehmet Paşa sadrazam oldu. Yeni sadrazam İstanbul ve Anadolu'da güvenliği sağladı. Maliyeyi düzeltti. bin altı yüz altmış dokuz yılında Girit Adası alındı. bin altı yüz seksen üç tarihinde Viyana ikinci kez kuşatıldı. Avusturya karşısında mağlup olundu. Avusturya, Malta, Lehistan, Venedik ve Rusya'nın oluşturduğu Kutsal İttifak grubu bin altı yüz seksen üçten bin altı yüz doksan dokuza kadar Osmanlı ile mücadele ettiler. Viyana bozgununun ardından başlayan çözülmeyle Avrupa'daki şehir ve kasabalar birer birer elden çıkmaya başladı. Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ilk kez toprak kaybetti. Dördüncü Mehmet saltanatı boyunca devlet işlerinden hep uzak durdu. Aşırı derecede ava meraklıydı. Devlet içindeki olumsuzluklar tahttan indirilmesine neden oldu. bin altı yüz doksan üç yılında Edirne'de öldü. Mezarı Yeni Camii yanındaki türbededir.